Günlerden bir gün İsa aleyhisselam Yahudilerden biriyle birlikte yolculuğa çıkar. İsa aleyhisselam yolculuk sırasında acıktığı zaman yemesi için beraberinde 3 tane ekmek bulundurur. Yol azığı olarak yanına aldığı bu ekmekleri yol arkadaşı olan Yahudi'ye verir ve kendisine şu 3 ekmeği al, iyi muhafaza et. Şayet yolda acıkırsak onları yeriz der. Bir müddet yol aldıktan sonra Yahudi ekmeklerden birini İsa aleyhisselama söylemeden gizlice yer. İsa aleyhisselam yemek için ekmekleri istediği zaman 2 tane ekmeği getirip İsa aleyhisselama uzatır. Hz. İsa, benim sana emanet ettiğim ekmeklerin sayısı 3 idi. Sen bana 2 tane getirdin. Bunların üçüncüsü nerede? Diye sordu. Yahudi, sen bana 3 tane ekmek emanet etmedin. Senin bana emanet ettiğin ekmekler 2 taneydi der. İsa aleyhisselam hiç ses çıkarmaz. Bir müddet yol alırlar. İsa aleyhisselam Allah'ın izniyle bazı mucizeler gösterir. Yahudi bu mucizeleri gördüğü halde yine de suçunu itiraf etmez. Ekmeklerden birini yediğini söylemesi için İsa aleyhisselam bir takım yeminler ettirir fakat Yahudi yine de ekmeklerden birini yediğini söylemez. Bu düşüncelerle yollarına devam ederler. Uzun bir müddet yürüdükten sonra birdenbire yolun kenarında 3 tane büyük altın bulurlar. Yahudi altınları görünce hemen nefsi kabarır. Altınları kazanma hırsı bürür gözlerini. Sevinip durur. Bunun için de İsa aleyhisselama, "Ya İsa, şu yolumuzun üzerinde bulunan 3 altını ikimizin arasında taksim et. Şu anda bizden başka kimse yok. Bu bizim hakkımızdır" der.
İsa aleyhisselam, peki taksim edeyim. Biri benim olsun, biri de senin. Üçüncü altın da ekmeklerden birini yiyenin olsun der. Bunun üzerine Yahudi büyük bir sevinçle ileri atılarak, ya İsa, ekmeklerden birini ben yedim der. İsa aleyhisselam, sen artık benden uzaklaş. Çünkü sen birçok mucizeler gördüğün, birçok yeminlere muhatap olduğun halde yine de ekmeklerden birini yediğini itiraf etmedin. Altınları görünce onlara sahip olabilmek için suçunu itiraf ettin der. Altınların hepsini Yahudinin yanına bırakır ve oradan ayrılıp yoluna devam eder. İsa aleyhisselam oradan ayrıldıktan sonra altınlara sahip olan Yahudinin sevinci kursağında kalır. Zira o anda 3 tane hırsız belirir ve Yahudi'yi öldürüp elindeki altınları alırlar. Ancak dünya malına sahip olma hırsı onların da yüreklerini sarmıştır. Hepsi de altınlara yalnız olarak sahip olabilmek için zihinlerinde bir takım planlar kurar. Nihayet içlerinden birini yemek getirmek üzere köye gönderirler. O gözden kaybolunca iki arkadaş kafa kafaya verip onu öldürmek için karar verirler. Giden arkadaşımız geldiğinde küçük bir münakaşadan sonra onu öldürüp altınlara sahip olalım derler. Diğer yandan yemeğe giden arkadaşları da onları öldürüp altınlara sahip olabilmek için yemeğin içine zehir katar ve onların yanına gelir. Onlar küçük bir münakaşadan sonra o arkadaşlarını öldürürler. Arzularının yerine geldiğini ve artık üç altına kendilerinin sahip olduklarına inanan iki kafadar yemeği yiyince zehirli yemekten sonra onlar da ölürler. Kıymetli dinleyiciler, bu kıssa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifini aklımıza getiriyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, dünya tatlı, göz kamaştırıcı ve çekicidir. Allah onu sizin kullanmanıza verir ve nasıl davranacağınıza bakar. Dikkat edin, dünyaya aldanmaktan sakının.
Rabbim bizleri dünyaya aldanmaktan muhafaza buyursun. Amin.